İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Üstün Zekalı ve Yetenekli Çocuklar ve Eğitimleri Dikkat Final Sınavına çıkabilir. Sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için de Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızı başarılar. Üstün zekalı çocukların dil gelişimini etkileyen etmenlerden biri değildir. Hangisi değildir? Gözlemsel etmenler. Aşağıdakilerden hangisi üstün zekalı çocuğunu desteklemek isteyen ebeveynler için doğru ve etkili bir öneri değildir? Bilişsel gelişimi desteklemeye öncelik vermeliler. Buradaki kırmızı alanları sorunun cevabı olarak düşünerekten ilerleyebilirsiniz. Çünkü genelde sınavlar bu tür şekillerde çıkacaktır. Aşağıdakilerden hangisi üstün yeteneklilerin beyin yapılarındaki farklardan dolayı gerçekleşen bir durum değildir? Keskin görme yeteneği. Tutum ölçekleri uygulanması üstün zekalı çocuklar için bir tanılama yöntemi değildir. Psikomotor aşırı duyarlılık, Dabrowski'nin pozitif parçalanma teorisinde yer alan aşırı duyarlılık alanlarından biri değildir. Eğitim ile beyindeki sinaptik bağlantıların gelişmesine nöral plastisite ad verilir. Üstün zekalı çocukların tanılanmaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üstün zekalı çocukların bazılarının davranış sorunları yaşamaları tanılanmalarını kolaylaştırmaktadır. Hayat amaçları erken tespit edilmeli ve bu alana yönlendirilmelidir. Zekalı ve yetenekli bireylerin zihinsel özelliklerinden dolayı eğitim programlarına yapılacak uyarlamalardan birisi değildir bu. Üstün zekalı ve yetenek çocuklara bilginin işlenmesinde daha yüksek bir işlem hızı görülmektedir. Duygular yüksek işlem hızını sağlayan özelliklerden birisi değildir. Hızlandırma, üstün zekalı ve yetenekli çocukların eğitiminde bilginin daha yoğun, karmaşık ve ileri düzeyde sunulma şeklidir. Doğacı zeka, Gardner'ın 7 zeka türüne sonradan eklediği zeka türlerinden biridir. Tek çocuk olma, üstün zekalı ve yetenekli çocukların sosyal ve duygusal gelişimlerini farklı olma nedenlerinden değildir.
Devam ediyoruz. Devlet okullarında neden üstün yetenekli öğrenciler için özel sınıflar oluşturulmamaktadır? Çocuklar arasında ayrımcılık yaratacağı için. Müzikal üstün yetenekli bir çocuk en erken 2 ile 6 yaşlarda gözlemlenebilir. Düzenli çalışma, yetenek sözcüğünün karşılığını ifade etmez. Üstün yetenekli öğrenciler için birçok farklı strateji var olmakla birlikte bu stratejileri 3 ana başlık altında toplamak mümkündür. Bu ana başlıklar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bunlar hızlandırma, zenginleştirme, gruplama. 20. yüzyıla damgasını vurmuş politikacı, reformcu ve sanatçı gibi seçkin kişilerin biyografilerini inceleyen uzman, incelenen seçkin kişilerin ebeveynlerinin de entelektüel ya da yaratıcı mükemmellik ve tanınırlığa sahip ebeveynler olduklarını görür. Bu veri aşağıdaki ifadelerden hangisiyle açıklanabilir? Kariyer seçimlerinde çevresel koşullar etkilidir. Ruf 2005'te üstün zekalı çocukların davranışları ile zekaları arasındaki ilişkiyi ortaya koyan 5 düzeyli bir model sunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi en nadir görülen 5. düzeydeki çocukların davranışlarından biridir? Tamamı 2 yaş civarı yetişkin düzeyde konuşmaya başlar. Aşağıdakilerden hangisi konuşmanın öğrenilmesini biyolojik kurama göre açıklamaktadır? Doğuştan getirilen yetenekler ve dil öğrenimine bebek programlanmıştır. Konservatuarlar, kurumların lise düzeyini başarıyla bitiren öğrenciler, mezun oldukları okulun bağlı olduğu üniversitenin ilgili lisans bölümüne doğrudan geçiş yapabilmektedir. Problemler yaşamaya bağlamak veya problemli çocuklara sahip olarak çözüm aramak yerine ebeveyn çocuk etkileşiminin yoğun yaşandığı erken yıllarda gerekli önlemlerin alınarak destek hizmetlerinin sağlanması büyük bir gerekliliktir. Bu görüşten yola çıkarak aşağıdaki önlemlerden hangisi üstün zekalı çocukları desteklemek için önceliklidir? Farklılıklarının ve ihtiyaçlarının erken fark edilmesi. Yurt içi ve yurt dışı bilimsel alan yazın çalışmaları incelendiğinde üstün zekalı çocuk sahibi ebeveynlerin bazı konularda sıklıkla sorun yaşadıkları ve destek aradıkları görülmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu konulardan biri değildir? Teknolojik ürünlere kurulan bağ.
Bilgisayarın icadı Endüstri 4.0 ile hayatımıza giren teknolojik gelişmelerden değildir. Üstün zekalı çocuğun ailesi olarak karşılaşılan güçlüklerin birçok etkenin birleşimi ile ortaya çıktığı görülmektedir. Kısıtlı zaman bu etmenlerden biri değildir. Bilim ve sanat merkezlerine ilk öğretim çağında olan müzik alanında yetenekli öğrencilerin alımı için sınıf ve şube öğretmenleri tarafından aday gösterilirler. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgi, zeka ve yetenek kavramlarının tanımları konusunda araştırmacılar fikir birliğine varmışlardır. Devlet okullarında sunulan sınıf yapısı, üstün zekalı ve yetenekliler eğitiminde kullanılan gruplama türlerinden tam gün karma sınıflar örnektir. Ebeveynlik becerileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ebeveynlik becerilerinin eğitimlerle geliştirilmesi mümkündür. Bilim ve Sanat Merkezleri, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından üstün yetenekli çocukların eğitilmesi amacı ile 1993 yılında kurulmuştur. Düşük başarı gösteren üstün zekalı çocuklar erken dönemde fark edilip gerekli müdahale yapılırsa başarısızlık durumu kronikleşmeden kolay bir şekilde çözüme ulaştırılabilmektedir. Arkadaş ilişkileri azaltılmalı, yani bu durum başarıyı desteklemek için uygun bir müdahale değildir. Yani arkadaş ilişkileri azaltılmaması lazım. Güçlü okul aile işbirliği üstün zekalı bir çocuk yetiştirmeyi zorlaştırabilen unsurlardan biri değildir. Ritimleri dinleme, Howard Gardner'ın müzikal ritmik zeka olarak adlandırıldığı yetenek alanı ile ilgili değildir. Anadolu Güzel Sanatlar Liselerine yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınıza başarılar.